Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle nohut örneği yapacağız beraber. Oldukça kolay bir örnek. Birçoğumuz biliyoruz ama bilmeyenler için tekrar anlatımını yapacağım ben. Birlikte öreceğiz. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı dört ve dördün katları artı iki ilmeğe ihtiyacımız var. Artı iki ilmek bir sağa bir sola olmak üzere kenar ilmeği olarak kullanacağız. Şimdi modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ben ilmeklerimi attım. Burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ilmek var. yirmi tanesi modele girecek, iki tanesi kenar ilmeği olarak kullanacağız. Birkaç sıra haroşa geçtim. Siz de başlayacağınız ürünün lastik kısmını haroşa ya da lastik ne yapacaksanız yaptıktan sonra benimle birlikte modeli oluşturabilirsiniz. Şimdi ilk sıramız ters sıradan başlanacak. Burası örgümüzün yüz tarafı olacak. Arka taraf ters tarafı. Biz modeli tersten kuruyoruz. Hazırsak başlayalım. Oldukça kolay, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Kenar ilmeği örmeden alalım. Sıradaki üç ilmeği birlikte ters olarak örüyoruz. Sonra gelen ilmeği bir kere ördük. Burada eksilttiklerimizi bu ilmekte yerine koyacağız. Öne aldık ilmeği, ipimizi doladık yani. Bir kere daha aynı ilmeği örüyoruz. Bir ilmekten üç ilmek çıkardık. Sıradaki üç ilmeği birlikte ters olarak örüyoruz. Sıradaki ilmeği ördük. Öne aldık ipliğimizi, tekrar ördük. üç ilmeği birlikte ördükten sonraki tek ilmekte hemen eksilttiğimiz ilmekleri yerine koyuyoruz. üç ilmeği birlikte ters ördük. Sıradan gelen ilmeği düz ördük. İpi öne aldık, tekrar düz ördük. üç ilmeği birlikte ters örüyoruz. Sıradaki ilmeği düz ördük. İpi öne aldık, tekrar düz ördük. üç ilmeği birlikte ters örüyoruz. Şimdi eksilterek başladık. Burada da arttırarak bitireceğiz ki ilmeklerimiz eksilmesin. Bir ördük, ipi öne aldık, bir kere daha ördük ve kenar ilmeğimiz.
Modelimizin ilk sırasını ters taraftan geçtik. Modelin ikinci sırası örgümüzün ön yüzündeyiz ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet, geldik modelimizin üçüncü sırası ve örgümüzün arka yönüne. Burada modeli kaydıracağız. Kenar ilmekten sonra bir tane tek başına ilmek görüyoruz. Az önce üçünü birlikte örüp tek bir ilmek yapmıştık. Bu tek ilmeği şimdi modeli kaydıracağımız için üç ilmek haline getireceğiz. Yani burada arttırarak başlıyoruz. Bir ördük, ipi öne aldık, tekrar ördük. Tek ilmekten üç ilmek çıkardık. Sıradaki üçlü grup halinde gördüğümüz üç ilmeği ters olarak örüyoruz. Sıradaki tek gördüğümüz ilmeği ördük, ipi öne aldık, tekrar ördük. Sonra grup halinde gördüğümüz üç ilmeği birlikte ters olarak örüyoruz. Zaten model kendini belli etti. Tek gördüğümüz ilmekleri üç ilmek haline getiriyoruz. Grup olarak gördüklerimizi birlikte ters olarak örüyoruz. Bir ördük, ipi öne aldık, tekrar ördük. üç ilmek birlikte ters. Bir ördük, ipi öne aldık, tekrar ördük. üç ilmek birlikte ters. Tekrar ve üç ilmek birlikte ters. Ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin dördüncü sırası örgümüzün ön yüzündeyiz ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet. Tüm ters hızlı örüyorum çünkü ters olarak örüyoruz tüm ilmekleri. Başka bir ayrıntı yok.
Evet, böylece dört sırayı geride bıraktık ve modelimizin anlatımı da burada bitti. Bundan sonra bu dört sırayı tekrar ederek tüm yüzeye bu şekilde bir görüntü uygulamış olacağız. Şöyle arka taraftan bakalım. Tekrardan model kurulumuna geldik. Hemen kendini belli etti zaten. Kenardan sonra üçlü grup var. Demek ki bu üçünü birlikte ters öreceğiz ve tek gördüğümüzden üç ilmek çıkaracağız. Evet, bugünkü modelimiz bu kadar. Umarım siz de keyifle ve kolaylıkla yaparsınız. Vedalaşmadan önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum ve beğeni de yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.